Aşkla yazılır bizim destanlarımız. Vatan aşkıyla. O aşkla sahip çıktık atalarımızdan yadigar kalan bu kutsal topraklara. Vakti geldi, can verdik vatan uğruna. Yıldız olduk, hilal olduk o geceye, kurban olduk al renge, bayrak uğruna. Ezanı dindirmedik, bayrağı indirmedik. Şad oldu ruhları şehitlerimizin, düşmanı sevindirmedik, millet uğruna. Aşkla yazdık biz destanlarımızı, birlik ve beraberlik uğruna, bağımsızlık uğruna, Türkiye aşkına. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Gününde şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz.
الصلاة والسلام.